Operasyonel planlama ve kontrol tarafında standart değişikliklerden de bahsediyor. Aslında her yönetim sisteminde de bundan bahsediyor. Nihayetinde kuruluş içerisinde bazı şeyler planlı olarak, bazıları da plansız olarak karşımıza geliyor. Mesela işte pandemi beklenmeyen bir değişiklik ve enerji tüketimi içerisinde kuruluşlar tarafında son derece etkilenen taraftar oldu. Dolayısıyla hani standardın bakış açısıyla bu değişikliklerin yönetilmesinde enerji verimliliği tarafını hani nasıl ele almak gerekiyor? Denetçiler nasıl bakıyor?
Dediğiniz gibi hem planlı hem plansız olabilir bunlar. Ya bir iyileştirme yapıp işte bir sıcaklık değerini değiştirerek oradan bir kazanç sağlamak için yapılan bir değişiklik olabilir.
Doğru. Hı hı.
Ki bu planlı bir değişiklik olabilir. Ya da tam aksine o anki gelen ham maddenin cinsine göre normalde tanımlanmış olan sıcaklık değeri o anda o ham maddeyi üretmek ve yeterli proses kalitesini sağlamak için yeterli olmayabilir.
Hı hı.
Bu durumda da kontrol altında sıcaklık değeri artırılabilir.
Doğru.
Bu ne yapar? Bizim enerji yönetim sistemi performansımızı etkiler. Enerji performansımızı etkiler, tüketimimizi artırır vesaire.
Doğru.
Ama bunu kayıt altına almak önemli. Ve burada kayıtlı şekilde işte ben şu dönemler arasında şu nedenle bu değişikliği yapmak zorunda kaldım gibi bir kayıt bekliyor bizden sistem aslında.
Hı hı. Doğru.
Bu kaydı yaptıktan sonra ve her şey de normal düzene bindikten sonra tekrar lehimize olacak şekilde eğer plansız bir değişiklik yapmışsak, parametreyi olumsuz bir yönde değiştirmek zorunda kalmışsak bunları eski haline getirmemizi ve bu değişiklik olayını yönetip kapatmamızı bekliyor sistem.